Ne diyeceğiz? Uçlarını birleştirelim. <gasps> Kalp yapabiliyor muyuz?
Gülmekten şey yapamıyorsun. Koy şunu şöyle. Dursun şöyle. Bekle, nasıl duruyor bu? Dur. Bak. Hayır.
Belki olacak.
Hayır şöyle yap.
Boynumuz tutulacak.
Şöyle olabiliyor. Bak küçük oluyor. Tam şöyle.
Olacak.
<laughs> Ya biraz dur. Yaklaş. Dur. Biraz şöyle mi yapmalıyız bir yandan?
Böyle elimizle yapalım, elimizle yapalım.
O zaman şurayı. O zaman
Elimize yapalım. Ucunu birleştir, ucunu birleştir.
Deccal gibi görünüyorum.
Oldu. Merhaba arkadaşlar, biz şimdi yılbaşı evi şeklinde tütsülük boyamaya gidiyoruz. <laughs> Böyle değil mi? Etkinlik bu değil mi tam olarak? Bilge ve Tara'yla gidiyoruz. Taray.
Alright.
Bilge. Aa, çok soğuk. Hayır, sıcak demek istemiştim. Çok sıcak.
Evet, çok sıcak. Bakın şey şöyle size de.
Teşekkürler. Ben de aynı, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kullanırım.
Yeşil kullanır mıyım? Yeşil de kullanırım.
Ağaçlarda kullanılabilir.
Ha ağaç.
Çatısını pembe mi yapsak acaba?
Teşekkür ederim. Şey, altın sarısı da varmış.
<laughs> Teşekkürler.
Evet.
Tara ne yaptın? Çabuk göster evini bize.
Sıradan basic bir ev.
Sıradan değil, çok güzel.
Benim gibi.
Bilge sen de göster.
Karı boyadım yanlışlıkla da.
Aa, ama güzel oluyor. Benim benim pembe çatılı Barbie house'um.
Ben halledeceğim onu. Ben halledeceğim onu.
Benimki Santa ama Barbie Santa evi.
Evet. Barb.
Abi ben bu karları yapamayacağım galiba.
Barbie. Barbie tam. Evet, Bilge lütfen ayrıntılı
Taştı da yani.
<laughs> Sude ile ben hatalarımızı örtmek için kar ve şey, gölgelendirme yaptık.
göster evini. Gerçekten. <laughs> Kız bildiğin mimar gibi.
Hayır ama ben şu an mesela ilk e, ilk e, ağacı boyuyor olacağımı düşündüm. Bitirmeme çok şaşırdım.
Bir saatte, bir saatte mi bitirdik?
Bir saatte bitirdik.
Bir saatte geldik.
Bir saat. Evet. Ama sonuçta evlerimiz var artık.
Tabii. Tütsümüz yok.
Evet.
Şöyle şu size.
Suyu da alacağız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Okey. Okey.
Okey.
Teşekkürler.
Arkadaşlar. <laughs> Biz ev boyamaktan çıktık yaklaşık bir buçuk saat önce ve hala trafikteyiz. Ya İstanbul'da insanlar için bu normal olabilir ama Antalya için bu iş normal değil. Kim biri bir şey sıktı zaten, <laughs> midem inanılmaz bulanıyor.
Ben ben.
Evet.
Vallahi kolonya sıktım.
<laughs> İmdat. İmdat. Ve acıktık ve Tara'nın çok çişi geldi.
Evet, onu hallettik.
Evet, onu hallettik neyse ki. Şişe bulduk falan diyormuş.
Yolun kenarına falan.
<laughs> Hayır. Şimdi sushi yemeye gidiyoruz. Ben de kusacağım çünkü midem bulandı.
Ay saçmalama, niye mideniz bulanıyor?
Tavuk falan demeyin.
Sessizlik içinde karşıya bakacaksınız ve nefes al ve nefes alacaksınız.
Kore'den gelen lezzetler.
Burundan al, ağızdan ver.
dört saniye tut, sekiz saniyede ver.
Diyeyim. Çok faydası var.
Ben önde oturmadığım için.
<laughs>
Oo.
Ben açlıktan midem bulanıyor benim.
Hayatımın en zor günü.
Hayatımın en zor günü.
Gününe yazıyor. Bugün hayatımın en zor günü.
Hayatımın en zor günüydü. Tara, konuş Tara'yla Tara'yla nereden tanışıyoruz?
Mükemmel. Hadi soru cevap.
Doğumhane.
Böyle
Ben alayım onu falan diyor.
O kadar yakın geçtim ki maviye.
Merhaba arkadaşlar.
Maviye de çok yakın geçtim.
Bilge biraz magandalık yapıyor.
Abi vallahi yapabileceğim hiçbir şey yok.
Artık çünkü yani sınırlar şu seviyeye geldi. Antalya az önce Sude'nin müthiş tahminiyle Lara Konyaaltı arasında on sekiz kilometre olduğunu öğrendik. on sekiz kilometreyi bir saat kırk dakikada gitmek bence normal değil yani. Lara'ya gelince biraz açıldı şu an.
Sahil Datçalı'dır değil
nereden
Ha.
mi?
tanışıyoruz? Seni nereden tanıyoruz?
Sahil
Biz, şöyle benim annem Sude'nin babasıyla tanışıyor önce.
Bu eşek.
Annemle baba... Anne... <laughs>
Benim
Annemle Sude'nin babası işte e, şeyde
Sen bir şey söylemek istiyor musun bize?
konuşmayı öğreneceğim inşallah bugün. Tanışıyorlar. Sonra annemle Selda teyze tanışıyor. Sonra Selda teyzeyle Sude'nin annesiyle babası tanışıyor. O vesileyle onlar evleniyorlar. İşte benim annemle Sude'nin annesi çok yakın arkadaş oluyor. Beraber çalışıyorlar zaten. Sonra Sude benden yedi ay önce <laughs> doğuyor.
beş yedi.
Biz işte bebeklik arkadaşıyız yani kısacası. Annelerimiz hala çok yakın arkadaş. Kapı komşusuyuz. Kapılarımız birbirine bakıyor. Beraber oturuyoruz. <laughs> Neyse yani hala yılda bir iki kere falan görüşüyoruz. <laughs>
Değil mi? Aynı sitede oturuyoruz.
Arada bir kapıda denk geliyoruz falan. <laughs> İşte şey, Bilge'yle görüşmedikleri zamanlar falan.
Şaka yaptım, şaka şaka. Çok seviyorum ikisini de.
Şimdi Cem'in ablasıyla buluşmaya gidiyoruz.
Evet.
Ama Cem'i tanıdığınız için öyle dedim yani.
Aslında biz Cem de Almanya'dan gelir diye düşünerek bu planı yapmıştık.
Cem hasta olmuş.
Hay Allah, geçmişler olsun.
Buradan ona geçmiş olsun diliyoruz.
İzliyorsa burayı
Aynen.
Buraya şey yapalım.
alır.
Insert Tara Sude bebeklik fotoğrafı here.
Aynen, hemen dring.
<laughs>
Vlogun adı şeyi değiştirelim istersen, kanalı adını.
Tara, Tara'yla nasıl tanıştım?
Her şey Sude Bilge en Tara. <laughs> Büyük harflerle Tara.
Bence. Yıllardır ilk defa yemek yiyormuşum gibi hissediyorum.
Evet, doğru. Öyle şeyler. Wow.
Ya ben vlogda böyle bir yerde çıkmak istiyorum.
Yolda senden bahsetmiştik. Cem'in ablası diye. Ama şimdi kendini tanıtabilirsin. <laughs>
Çok şey oldu şu anda. Biraz heyecan yaptım.
Utandın mı? Okey, tamam.
Utandın. Yemek gelecek, ben hissediyorum. Yok, senin sosun geliyor, bir de mama bul geliyor.
Geliyor mu sizinki? Ben sana hazırlamıştım.
Sen ye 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 ye. Selin'in. Bizimki böyle çünkü.
Um, okay, we are waiting o zaman. Ben zaten doydum az önce Tara'nın bana verdiği.
Merhabalar. Ben bugün Sude'ye çok tatlı bir şey yaptırmaya gidiyorum. Twitter'da gördüm ve dedim ki neden olmasın. Şimdi baskıcıya gidiyoruz ve çok tatlı bir takvim bastıracağım Mingyulu. Umarım güzel olur. Baskımı yaptırdım. O kadar tatlı oldu ki. Acil yani kendime de bastırmam lazım ama çok tatlı. Sude'nin tepkisini tahmin ediyorum. Diyecek ki ya çok güzel. Bence çok güzel ama. Gerçekten ben çok beğendim. Baskının kalitesi falan da çok güzeldi. Çarşıda bir tane kırtasiyeye geldim. Baktım internetten. Ozaliçi perfect. Kalın olan kağıda bastırdım. Çünkü quality. Çok güzel oldu. Umarım beğenir. Kapat gözünü.
Ha, tamam. Çok merak ettim. Çok korkuyorum. Yapayım mı?
Kapalı değil mi gözün?
Evet.
İlk olarak
Bu ne? Gözüme.
döndüreyim mi? Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Umarım beğenir.
Nasıl yani?
Hazır mısın?
Evet.
Tada!
Ay ben bunu kaydettim. Ben bunu kaydettim ve bastıracaktım.
Bugün özellikçiye gittim ve bastırdım. <laughs> Ben bayıldım buna.
Ben bunu kaydettim ve bastıracaktım.
<laughs> Evet.
Bak yemin ederim.
Hayır.
Ay çok tatlı. Ben buna bayıldım ilk gördüğümde.
Ben de bayıldım. Bir tane daha vardı. Wonwoo'lu ve Mingyulu. Hani insan.
Çok tatlı.
<laughs> Böyle göstermem lazım.
<laughs> Ay, ben, ben de delirdim gördüğümde bu arada.
Ay delirdim. Ozalitçiye mi gitti?
Evet, Ozalitçi'ye gittim.
Çok tatlı. Çok tatlı.
Ben de bayıldım. Ben de bayıldım. Küçük ve tatlı bir şey olduğunu söylemiştim. Yani minik bir hediye ama tatlı bence.
Olsun, çok şirin.
Evet, ben de çok tatlı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim aşkım.
Çok düşüncelisin.
Aa.
Her zaman.
Görünce direkt aklıma sen geldin, dedim ki keşke benim idolümün olduğu biri de olsa, benim bias'imin olduğu biri de olsa dedim.
Çok tatlı. Çok beğendim.
Beğenmene çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.